Herkese selam arkadaşlar, ben Canberk ve bu hafta juggling yapmayı öğreneceğim. Çok yolumuz var, çok. Bunun için internetten videolar izlemeye başladım her zamanki gibi. Önce tabii ki de toplara ihtiyacımız var. Topları yapmak için internetten bir video izledim. Videoda gayet güzel bir şekilde bir arkadaşımız iki tane balonu bir araya getirip bir juggling ball yapıyordu. Yani juggling de top çevirmek demek işte. Bir çevirme topu yapıyordu. Bildiğiniz gibi kapanma <laughs> geldi arkadaşlar. Kapanma gelmeyi geçtim, tamam bak. Her videoma etki edemez ya. Balon bulamıyorum. Kırtasiyeler kapalı. Hadi kırtasiyeler kapalı. Diyorum ki gideyim A yüz birden balon alayım diyorum. Genelge çıkartıyorlar. Markette o tarz şeyler satmak yasak. Böyle bir şey olabilir mi? Balonu ben niye alamıyorum? Bunun korona ile alakası ne arkadaşlar? <laughs> Neyse, bu genelge çıkmadan bir gün önce ben gittim marketlerde balon aramaya başladım arkadaşlar. En yakındaki A yüz bire gittim ve şansa gerçekten hayatımda ilk defa A yüz birde balon gördüm. Gittim iki paket balon aldım. Eve bir geldim ki hayatımda gördüğüm en boktan balonlar arkadaşlar. Gerçekten en kötü balonlar bunlardı. Ya bir balonun kaliteli kalitesiz olduğunu ilk defa gördüm ben. Bu bu kadar kalitesiz bir balon hayatımda ilk kez gördüm ve ben bu balonların dört tanesini, pardon beş tanesini üç lira verdim. Hayatımda verdiğim en kötü paraydı. Haram zıkkım olsun <laughs> onu yapan insana. Ya az sonra göreceksiniz sebebinde. Şimdi olay şu. İhtiyacımız olan malzemeler. Pirinç, balon tabii ki de, su şişesi, kağıt. Bundan huni yapacağız. İzole bant. Neyse bunlar arkadaşlar. Bunlara ihtiyacımız var. Ha bir de makas falan. İşte o tarz şeyler. Şimdi teoride her şey mükemmel gidecek. Önce pet şişenin içerisine pirinç dolduracağım. Kağıttan huni yapacağım. Onu pet şişenin içerisine pirinç doldurmada kullanacağım. Sonra pet şişenin içerisine pirinci dolduracağım. Ondan sonra balonu şişireceğim. Şişirdiğim balonu pet şişenin üzerine geçireceğim ki hava almasın. Sonra pet şişeyi ters çevireceğim. Balonun içerisine pirinç dolduracağım. Balonun havasını alacağım. Havasını aldığım balonun üzerine başka bir balonu geçireceğim ve bantlayacağım. Böyle bir topum olacak sonuçta. Bu kadar kısa ve bu kadar sade bir şey. Bu kadar zor olmamalıydı <laughs> arkadaşlar. İlk önce balonu pet şişeye geçirmeye çalıştım. İlk sorun buradaydı. Balon yırtıldı. Pet şişeye gir. Ya ağzı yırtıldı balonun ya. Şeffaf, arkadan parmağım gözüküyor. Bu kadar şeffaf bir balon ben ya şişmemiş.
İlk başta. Ondan sonra yenisine denedim. Yenisi patladı. Yenisini denedim. Yenisi patladı. İçerisine pirinç koyduğum balonlar üç kere patladı arkadaşlar. Bunun yerden o pirinçleri tek tek almanın verdiği acıyı tahmin edemezsiniz. <laughs> Neyse, başıma yine böyle bin musibet geldikten sonra sonunda son kalan beş tane mi balonumla üç tane top yapmayı becerdim ama balonlar çok dandik ve küçük olduğu için çok sert oldu. Havada bir patates çeviriyormuşum gibi. Olması gereken bu değil ama elimdeki malzemelerle artık idare edeceğim. Neyse. Yine YouTube'dan izlediğim videolar üzerinden gittim. Yapmamız gereken birkaç tane pratik var. Tek bir topla başlıyoruz. Ve o topu havada sağ elimizden sol elimize, sol elimizden sağ elimize atıyoruz. Sağ elden sol ele, sol elden sağ ele. Bu hareketi bir süre çalıştıktan sonra iki top almaya geldi sıra elime. İki topu aldım arkadaşlar. Sol elinizdeki veya sağ elinizdeki topu havaya attıktan sonra o top en yüksek noktadayken diğer topu atacaksınız. Sonra iki elinizle tutacaksınız. Mutlu hissettikten sonra bu hareketle üçüncü topu elinize alabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü topu elinize aldıktan sonra tek bir sefer üç topu atıp tutacaksınız. Yine bu aynı, aynı, aynı anlattığım şeyi bu sefer üç topla yapacaksınız. At, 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 yere düşür. Ben videoya başlamadan önce kendime otuz saniye yapma hedefi belirledim. Bu hafta içerisinde bir dört beş gün buna çalıştım ve galiba üç kere otuz saniye geçtim. Birisinden emin değilim sadece. Ee, onun dışında üç kere, iki kere otuz saniye geçtiğime eminim arkadaşlar. Bu antrenmanları yaptıktan sonra iyicene elim alıştı ve gerçekten artık rahat bir şekilde. Ya ben vallahi bu avizeden <laughs> nefret ediyorum ya. Her şey, her, her şekilde avize bana engel oluyor. Evet, bu pratikleri yaptıktan sonra artık iyicene kendimin içime rahat olduğu bir seviyeye geldiğimi düşünüyorum. Ve aslında öğrendikten sonra gerçekten bu top çevirmek, havada bir şeyleri çevirmek çok eğlenceliymiş. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, videoya like atmayı ve paylaşmayı arkadaşlarınızla, bana abone olmayı hiçbir şekilde unutmayın. Ve tabii ki de kesinlikle bunları yere düşürüp şu anda videoyu kesmiyorum. Hoşça kalın ve unutmayın ki her şey pratikle mümkün. Birazcık pratik yaparsanız yapamayacağınız şey yoktur arkadaşlar.